Ee, şimdi içeri girip ekibi arayacağız. Ondan sonra da inşallah yola çıkacağız. Umarım. Hemen gitmek istiyorum ben ya. Uçakta maske nasıl takacağız peki yüz saat? yüz saat ve çok açım. Yine.
Aç mısın?
Her <laughs> zaman kanka yemek yemedim ben.
Starbucks'tan şey içtin ama yemek yemedin mi?
<laughs>
Ben yine senin vloglarında salak salak hareketler yapıyorum ya.
Şimdi geldik. E, dosyalarımızı aldık. Belgelerimizi doldurduk. Onları çekemiyorum çünkü yani bir sürü şey yazıyor. <laughs> Onları çekmeyeceğim o yüzden. Ama yani lazım olan şeyleri size söyleyeyim Maldivlere gelirken. Ee, bir tane negatif test sonucu istiyorlar. Yani size aşı olmuş olsanız bile, iki doz aşınız olsa bile mutlaka e, yanınızda iki üç tane kopyalı bir şekilde İngilizce Q R kodlu test sonucuna ihtiyacınız var. Onun dışında pasaportunuza ihtiyacınız var. Başka ne vardı? Başka bir şey yok zaten. Ve bilet <laughs> tabii ki de. Ee, bunları tamamladıktan sonra şimdi çekimlerimizi yapmaya gideceğiz. Bir tane de şey doldurduk işte internette işte aşılandığınızı kanıtladığınıza dair siz olduğunuz falan sizin bilgilerinizle ilgili bir tane daha form dolduruyorsunuz. Onların hepsini doldurduk. Şimdi check-in'e gideceğiz. Gerçekten kolay bir şekilde şimdi check-in'lerimizi de hallettik. Bir sürü bagaj hakkımız da varmış. O yüzden çok mutlu oluyorum. Bir sürüden kastım şey ağırlık olarak. Çünkü ben elime ne geldiyse aldım böyle. Hiç şey düşünmedim. İşte zaten üç dört gün gideceğim bilmem ne falan. Çünkü bana belli olmuyor. Ben şimdi buradan İzmir'e gideceğim. Diyeceğim ki üç gün kalacağım. Sonra bir hafta kalacağım falan. Elime gelen ne varsa her şeyi aldım. Orası ha. Orası iç. Ha tamam dış gördüm.
Ya çocuk.
Ya ne yapabilirim? Bir şey söyleyeceğim. Aranızda kaç kişi Sabiha'ya dış hatlardan çıkmış o gitmiş olabilir ki? Ben Sabiha'dan hiç dış hatlara binmedim. Sıfır. Yok bende.
Ne güzel yermiş burası.
Gidiyoruz. Sonunda. Şuradan.
Nereye gidiyorsunuz?
Maldivlere.
Tamam.
<laughs> Burada şu anda uçak yemeği var. Klasik. Bakayım içinde ne var. Bu ne? Bu ne oğlum? Bir şey. Burada bir portakal.
Portakal suyumuz var. Burada bir tatlı var sanırım. Tatlı güzele benziyor ama göreceğiz. Bu da fındık. Ay fındık ne lan? Ne fındık? Adını unuttum lan bunu.
Nohut.
Nohut nohut fındık diyorum bir saat.
Gerizekalı.
<laughs> Fındık. Sıkıştırmaya çalışıyorum ya, bir orada durmuyor ki.
Ben tutuyorum, ben tripodum. Ben senin kölen olmaya geldim.
Nasıl gidiyor belgesel?
Güzel gidiyor.
Ne yaşamış birine?
Britney abla çok şey yaşamış. Umarım
Babası sıkıntılı onun bayağı.
umarım yaşamayız öyle şeyler.
Şimdi Katar'daydık. O araları çekmedim çünkü sürekli bir koşuşturma, bir hengame, bir şeyler vardı. Şimdi e, tekrardan uçağa biniyoruz. Artık Maldiv uçağına biniyoruz. Geçiyoruz. dört, dört buçuk saat sonra falan inmiş olacağım ortalama. <laughs> Her zaman bir şekilde anladım bak. Bu, benim her vlogumda bir yerden çıkmak zorunda.
Özür dilerim. Özür dilerim. Görüntü kirliliği yapıyorum galiba.
Hayır.
Sus, shut the fuck up.
Yani gerçekten business'ta business'mış hocam. Biz de buraya işte. <laughs> Bir anda. <laughs> Aniden.
Otuz bir.
Daha çok komik. Gerçekten uzun, çok uzun bir yolculuğun ardından sonunda Maldivlere inebildik. Ee, gösterişsiz minnak tatlış bir havaalanları var. Umarım burada dönüştürücü bulabiliriz. Tek derdim bu şu anda. İndik, ya inene kadar zaten muhtemelen uçak süresinden daha fazla beklemiş falan olabiliriz. Yani bayağı şey oldu bizim için. Yavaş ve zor oldu. Ama en azından bir şekilde gelebildik. Arkama da balık alıp da kendimi daha pozitif hissetmek istiyorum şu anda. Nasıl arka plan ama? Havaalanından çıktık. Şimdi e, küçük teknelerle beraber otelimize doğru gideceğiz. Ama su o kadar güzel ki şimdiden büyülendim. Otelin orasını çok merak ediyorum. Suyun güzelliğine, rengine falan acil bir bakmanız lazım. Bu ne? Ben böyle bir su görmedim sanırım. Çok güzel gözüküyor. Hava biraz böyle nemli ama çok değil. Beni çok darlamadı en azından. Sadece çok bekliyoruz her şey için.
Boynumuzdakilere bakın. Çok tatlı. Boynumuza çiçeklerimizi taktık. Şimdi odalarımıza doğru gidiyoruz. Ben artık uykusuzluktan ölmek üzereyim sanırım. Ay, o sınıra geldim yani.
Ben uyumayacağım.
Ben, ben bir saat falan uyumayı düşünüyorum sanırım ya. Bir, bir iki saat. Ama bir duşa girip falan belki kendime geldikten sonra de ay ay bu ne? Gerçek mi?
Ferahlama.
Ferahlama içeceği. Hoş geldiniz. Ferahlayınız içeceğime.
Teşekkür ederim. Ne var bunun içinde yalnız?
Oha güzel lan.
Şey lime falan varmış.
Bu saatte şey yap.
Güzel bence tadı bayağı.
Yok, alkol yok.
Yok, alkollü değil.
Hello.
Kameramanım.
Hey, ne haber? Ben odaya kaçıyorum çünkü odaya gideceğim. <laughs> Yani bir meyve yedim de çok tadı yok ama odaya gideceğim, sonra geleceğim.
Evet, ben de odaya gitmek istiyorum.
Görüşürüz, öpüyorum. Uyudum.
Odamız o kadar güzel ki hemen oda turu yaparak başlamak istiyorum. İnanılmaz güzel. Döndürüyorum kamerayı. Kapıdan girdiğiniz anda direkt şöyle bir yatak, koltuk ve Ela karşılıyor sizi. <laughs> Buraya böyle şeyleri falan koymuşlar işte. Su mu, ıvır zıvır. Abi burada küvetimiz var. Bir dakika, banyoya nereden geçeceğim? Bir saniye. Banyomuz. Banyomuz da bence bayağı güzel. Abi o kadar ferah bir oda ki. Burada küvetimiz var ve denize bakıyor. Böyle her şeyi koymuşlar falan filan. Sonra buradan çıkıyorsun. Yani olabilecek en güzel yerlerden birine çıkıyorsun. İnanılmaz. Şöyle bir manzarası var. Yanında diğer odalar var. Oda turu aslında bu kadar ama o kadar güzel ve şey gözüküyor ki her şey ferah. Beyaz beyaz böyle içim açıldı. Burada elimde şampanyayla şu berrak denize, okyanusa, suya karşı oturup böyle keyif yapacağım. Çok güzel. O kadar yorgunluğun ve yolculuğun ve şu suratın üstüne şöyle bir şeyle karşılaşmak beni o kadar memnun etti ki anlatamam size. Şimdi biraz bir kendime geleyim, toparlayayım. Çünkü uyumayacağız yüksek ihtimalle. Toparladıktan sonra tekrardan devam edeceğim.
Hello, hepinize Maldivler'den selam diyorum ve çok güzel bir vlogu şu anda başlatıyorum. Ee, bugün hava birazcık böyle kapalı, yağmurlu falan. O yüzden böyle size çok güzel güneşli bir Maldivler günü yaşatamayabilirim. Bugün ve yarın öyle gösteriyor. Dün zaten geldiğimiz için çok da bir şey yapmadık. O yüzden dünü pek çekmek istemedim. Gelişimizi zaten izlediniz. Onun dışında da zaten dinlendik, ettik bilmem ne. Ama bugün biraz daha eğlenceli olacak gibi gözüküyor şu anda. Ee, uyandım. Uyandım gibi hazırlandım. Direkt bikinimi, gömleğimi, her şeyimi giydim. Yemek yemeye geldim. Yemekten sonra da muhtemelen bir denize falan girerim diye düşünüyorum. Önce şimdi restoranla başlayacağız. Restorandaki yemeklere, neler yediğimizi size göstererek başlayacağım. Ondan sonra açıkçası ben tenis falan oynamak istiyorum. Burada çok güzel tenis kortu var dediler. Tenis oynamak istiyorum. Bugün normalde köpekbalıklarıyla dalış var ama yani çok kalabalık olduğumuz için yirmişerli gruplarla alıyorlar. O yüzden ben bugün köpekbalıklarıyla yüzemeyeceğim. Yarına kalacak. O yüzden bu vlog Maldivler'de iki günüm olarak sizlerle diyorum. Bugünü başlatıyorum. Hadi restorana geçiyoruz. Evet, restoranımıza şu anda geldik. Restoran burası, şöyle bir yer. Göstereceğim zaten, daha detaylı da çekeceğim. Ee, buraya maskesiz giriş yok zaten. O yüzden maskemi taktım, yüzümü göremiyorsunuz. Ee, bakalım yemekte ne varmış. Yemek bu arada bilmiyorum ne kadar iyi. Yani aşırı aşırı bana hitap etmedi dünkü yemekler en azından. Bugünden biraz daha umudum var. Dün geldim böyle şey falan yedim, makarna yedim. Burada ne varmış mesela? Güzel bak, bugün et ve tavuk var. Okey, kanat gibi bir şey. Ben yüksek ihtimalle biraz daha safe oynayacağım ve bildiğim şeylerden yiyeceğim diye düşünüyorum. Ee, mesela ördek falan var ama ben ördek yemeyi sevmiyorum. O yüzden ördek yemeyeceğim. Ee, bakalım bakalım. Et. San- sanırım en safe'i et olacak benim için. O yüzden et yiyeceğim. Hey, excuse me. Um, can I have beef? Thank you. Eğer e, sektiremezsen, çok hızlı atarsan, masaya sekmeden düşerse sen sana bana sayı geliyor.
What do you think first? You guess?
Bak bıraksam mesela, hayır bıraksam mesela sen, e, sana sayı gelecekti.
Yamuk attım, ne oluyor? Niye?
Çünkü ben sektirmedim oraya.
Oğlum bu ne?
<laughs> Aga masaya değdi değdi, ağlama.
You're cheating. You are using.
Oraya attın, oraya attın.
Rüzgar bana koymuşsun ya.
İşte oynanmıyor.
Oynamıyor.
O da beni eziyor.
Yemin ederim rüzgar ya. Ya rüzgar ya.
Tamam kanka.
Rüzgar.
Kanka kötü olabilirsin, hiç sıkıntı değil.
Aha, tabii tabii bak bak triplere gel. E-sporcu ama.
Yani herkes çok iyi oynamak zorunda değil bu oyunu anladım. Normalde
Mesela normalde bizim keyif yapmamız lazım.
Normalde gün batımı turuna çıkmıştık ama inanılmaz güzel bir yağmur. Bu ne? Çok güzel her şey. Damlalar geliyor kamerama. O kadar güzel ve o kadar eğlenceli ki yağmurlu güne denk geldi. Hava kapalı. Ay. Ne yapıyorsun? Bugün çok güzel bir deneyim benim için çünkü en son...
Yalan söylüyorsun.
Hayır, yalan söylemiyorum.
Yalan.
Yalan söylemiyorum.
Altımızda köpek balığı yok.
Arkadaşlar köpek balığı vardı, çok tehlikeliydi desem ya bir anda böyle. En son Dominik'te çok yağmurlu bir günde nehre girmiştik. O günden beri böyle bir deneyim yaşama fırsatım olmamıştı. O kadar güzel ki şu an her şey. Çok korkuyorum.
Tamam ben varım, bir şey olmaz, gel.
Hadi video başladı.
Video o zaman şuradan tamam
beş dakikamız var yukarıda.
Hazırsın.
atlayacağım.
Hadi.
Tamam gel sen de gel.
Tamam.
Atlayacağım mı Ela?
Hayır.
Çık kenara.
Ama ben tek atlayayım çünkü kesin takılır düşerim ben size. Çok korkuyorum. Siz atlayın, ben sizden sonra atlayayım. Sen de atla.
Olur ha.
Ya takılırsam?
Haydi.
Ya yok.
Takılmazsın, haydi beş dakikamız var hadi. Bir, iki, üç.
Hey Arif, köpek balığı arkanda. Ya köpek gitti artık, kusura.
Küpesinin teki düştü, havada gördüm yalnız ha.
Bugün çok heyecanlı bir gün olacak çünkü birazdan köpek balıklarıyla yüzmeye gideceğiz. Bu yani söylenince çok korkunç. Bir de suya girince muhtemelen daha korkunç olacak ama okey, sıkıntı değil. Yani buraya kadar gelmişim, sanırım böyle bir deneyim kazanmadan gitmek istemiyorum ve ben deniz canlılarından çok korkuyorum. Her neyse. Şimdi restorana gideceğiz. Restoranda yemeğimizi yiyeceğiz. Daha sonrasında o sırada Ela uyanmış olur diye düşünüyorum. Ela da uyandıktan sonra hep birlikte yirmi kişi falan ekipleri böldüler böyle yirmi yirmi olarak çok fazla yer olmadığı için. Herkesle beraber köpek balıklarıyla yüzmeye gideceğiz. Bu vlogu başlatıyorum. Buradan mı yürüyoruz lan? Evet. Hello. Fine, what about you? Buradaki herkesle bir anda muhabbet etmeye başlıyor, başladık biz. Yakın olduk. Herkes bizi tanıyor sanırım. <laughs> Bu arada restorana yürürken biraz yemeklerle ilgili fikirlerimi söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ben yemek konusunda biraz böyle şeyim. Seçici <laughs> diyelim. Gerçekten ama böyle her yemeği yiyemiyorum. Yani hepsi çok hoşuma gitmiyor. O yüzden bazen böyle bir, yer, bir yerlere gittiğim zaman yemek konusunda çok fazla problem yaşıyorum. Çoğunu sevmedim. Gerçekten. Yani mesela balık yedim. Balık çok güzeldi. Eti çok fazla beğenmedim. Meyveler güzeldi ama mesela karpuz falan çok tatlı değildi. Tadı biraz böyle şeydi, tatsızdı. Anladınız. Ha tatlılar fena değildi. Tatlılar okeydi. Ama böyle şey hani bunu yedim ve muazzamdı, bayıldım falan dediğim hiçbir şey olmadı açıkçası. Ama okey, ada zaten yani ne kadar yüksek bir beklentim olabilir ki? <laughs> Yürürken konuşmak ne kadar zormuş. Şu ağacın şurada duralım biraz, durun. Buna tutunup sallanılır mı lan? Tarzan gibi. Oha, ben bunu deneyeceğim. Ama sizin de izlemeniz lazım. Evet, yemeklerden bahsediyordum <laughs> falan diye böyle normal devam etsem mi? Sanırım az önce dünyanın en aptalca hareketlerinden birini yapmış olabilirim. Ama çok eğlenceliydi. Bunu eğer denemeseydim o kadar içimde kalırdı ki hatta şu an gidip orada fotoğraf çekileceğim. Ee, bu arkamda gördüğünüz ağaçla ilgili şu anda yeni bir bilgi öğrendim. Birincisi bu dallar aşırı güçlüymüş. Bunların hepsi. O yüzden ben sallanırken bir şey olmadı yüksek ihtimalle. Bu ağacın kökü var. Ondan sonra ağacın dalları yere kadar uzanıyor böyle. Bunlar gibi. Bunlar da yere kadar uzanıyor ya. Ondan sonra yerden onlar da kök veriyor. O yüzden ağaç böyle bir şey oluyor. İnanılmaz güzel gözükmüyor mu? Ve buradaki en büyük ağaç mıymış? Ya da bu tarzdaki en büyük ağaç mıymış? Öyle bir şey ama bence en büyük ağaçtır. Çünkü ben bundan daha büyük ağaç görmedim. Oh, sallandığım için yoruldum. Burada nasıl yüzlerce köpek balığı var ya? Bunların anneleri nerede? Bunlar yavru mu?
Öncelikle insan atıyoruz. İnsan yok.
İnsan.
Gelirler herhalde şimdi diye tahmin.
Yani bir şey söyleyeceğim. Burada mesela köpek...
Aha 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 aha.
Nerede? Ay geldi. Selamünaleyküm. İki oldu, üç oldu. Bu ne? Haberleşip mi geliyorsunuz peki? Şaka yapıyorsun. Hadi atla. Atla. Hadi soluna atla.
Göster balığı göster.
Hadi bak soluna bak.
Gözde hazır mısın?
Nefes almaya ihtiyacınız var mı? Hayır. Yok hayır.
Hazır mısın Gözde?
Hazır mısın göz? Değilim. Hiç hazır değilim şu anda. Ben gidiyorum. Bunu yaptığıma da inanamıyorum. Ben bunu yapacağım mı cidden? Bir, ay.
Kaç kişi kaç kişi giriyoruz?
Bir sürü köpek balığı var. Herkes giriyor galiba. Oo, atladı. Atladı. Yemin ederim atladı.
Biz buradayız merak etme. <laughs> Falan diye bir de böyle. Hadi yine git. Hemen arkandayım gir.
Hadi hadi gir onun yanına git.
Git git hadi yanına.
Git yüz onunla hadi. Bak bak bak.
Değmesin ya bana da. İnanılmaz güzel bir gün geçirdik. Bütün günler çok güzel. Yağmurda yüzüyoruz, bir şeyler yapıyoruz, köpek balıklarıyla yüzüyoruz. Çok korktum ama o kadar güzeldi ki. Şimdi yemek yiyeceğim. Ondan sonra tekrar geri gitsem gökkuşağı çıkıyor. Her şey çok güzel. Rüya gibi.
Evet, çok uzun bir günün daha sonunda artık günün kapanışına geldik ve buradaki son gecemizi bitirdik. Çok yorucu bir gün geçirdik ama çok eğlenceli üç gün geçirdik aynı zamanda da. Her gün ayrı ayrı eğlenceliydi. Çok güzel insanlarla bir araya geldik. Çok güzel şeyler yaptık. Çok keyifliydi her şey benim için. Revoshi'ye, Revocamp'e çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir fırsat çıkardılar bizim önümüze. Bu kadar güzel insanları bir araya getirdiler. Hep birlikte güldük, eğlendik. Köpekbalıklarıyla yüzdük, kaplumbağalar gördük. Bir sürü balık, çok güzel bir deniz, okyanus, partiler, yemekler, her şey, her şey, her şey çok güzeldi. Yağmurlu havalarda yüzdük ettik falan. Hepsini izlediniz zaten. Çok güzeldi her şey. Umarım siz de sevmişsinizdir diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu güzel macerada bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum ve iyi geceler diliyorum. Havaalanı gerçekten çok dar ve basık. Keşke birazcık daha, çok azıcık daha büyük bir havaalanı yapsalardı. Tavana biraz zıplasam değecek gibi falan hissediyorum kendimi. Bu ne lan? Üstümüze ikimiz de tişört giydik çünkü havaalanına askılıyla girmek yasakmış. Ee, Maldivler şeriatla yönetildiği için arkadaşlar bu, bu tarz şeylere çok dikkat ediyorlar. Şimdi şeyden geçeceğim, cihazdan geçeceğim, kapatıyorum, çekmeye devam edeceğim.
Ee, Gözlerim kanalına abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Lütfen abone olup beni yüz bin yapabilir miyiz? Teşekkürler.
Al vlog, vlog on altı benim favorim al.
Eğer memur bile dinliyorsa amcası bakıyor paraları dalga İstanbul kalsın.